Doğum korkusunu ve ağrısını azaltmada geleneksel yöntemler etkili. Böylece sezaryen oranları da azaltılıyor. Anne adayına şifalı bitkilerle destek verilmesi, kokulu yağlarla aromaterapi masajı bu yöntemlerden birkaçı.
Mesela gebelik kramplarında aromaterapi dediğimiz esansiyel kokulu yağlardan destek alıyoruz. Bunlar e, gösterilmiş ki yapılan çalışmalarda doğum esnasında gebenin anksiyetesini, korkusunu rahatlatıyor, ağrısını azaltıyor, nefes alışverişini düzeltiyor. Aynı şekilde refleksoloji masajı da bu şekilde.
Müzikle terapi ve hipnoz hem doğum öncesini hem de doğumda anneyi rahatlatıyor.
Müzik terapiyle mutlaka destekliyoruz. Doğuma hazırlık anında, doğum odasında, doğum esnasında e, belirli müzik e, makamları kullanılıyor. Gebeliğe hipnotik telkinler veriliyor. Ve doğum esnasında bu telkinleri kendisi hatırlayarak e, daha kolay ve daha rahat, huzurlu bir doğum gerçekleştirmesi sağlanıyor.
Bu yöntemler uzman eller tarafından uygulanmadığında düşüklere dahi neden oluyor. Anne ve bebeğin güvenliği için geleneksel yöntemleri sadece Sağlık Bakanlığı tarafından sertifika verilen uzmanların uygulaması önemli.